Evet. Bugün çok güzel bir gün demiştim. Evet. Bugün Arsa'da çok eğlendik. Biraz zaman geçiririz belki sizle beraber. Şimdi ben biraz yatarak konuşma zamanı artık tamamen konuşacağız. Her şeyi gösterdim ya.
Babacım bak öyle yapma. Bir yerini sıkıştır babacım, o demir.
Evet, Tamer bağırıyor çocuklarıyla. Orayı çek. Ben yatabilir miyim?
Ama ben de seni arkaya iteyim mi?
Tamam.
Böyle rahat mı?
Evet, gördüğünüz gibi Tamer ve ben
Çekicimi vurdurayım mı?
hıçkıdık tuttu. O yüzden biraz beni bekletmeniz lazım. Tamer bir beni böyle yapsın da geçsin. O yüzden durduruyorum. Tamer bir durdurur musun? Gördüğünüz gibi ben tost oldum.
Bela ver babacım kafasına.
Çok güzel bir şeymiş. Siz de deneyin bence. Evet, tost oldum biliyorsunuz. Ya Tamer öyle yapma. Tamer öyle yapma.
Değil mi?
Evet çocuklar, spor yapma zamanı geldi. Bakın tost olacaktım. Gördüğünüz gibi spor yapıyorum. Ama Tamer biraz abarttı. Evet, şimdi spor yapma zamanı geldi. Beni izliyorsunuz. Herkes. Şimdi tekrardan video durdurmam gerekecek. Ve artık çekmesem iyi olacak galiba. Ve bir tane kafa görüyorsunuz burada. Gördüğünüz gibi boğulacağım. Gördüğünüz gibi böyle bir ayaklar da var. Ve kırılacak bu. Biliyorsunuz ki Tamer'in eşyası kırılmasını istiyor. Ve artık ona kızgın olmaya başladım yavaş yavaş. Beni zor duruma attı. Ve artık Tamer, artık bir videoyu durduracağım. Çünkü bıktım. Tamer, Tamer! Bu kadar da hızlı. Evet. Şimdi az önce masaj olma zamanıydı. Şimdi de tost olma zamanı. Evet. O yüzden belim ağrıdı.
Tamer dur. Hiç komik değil Tamer. Ve artık sonunda bu eğlencemizi burada bitti.